Evet, altıncı soru. Dört yol kavşağına doğru hareket eden beyaz ve siyah aracın sürat ibare ibresi elli kilometre bölü saat, şöyle kalemimizi değiştirelim, göstermektedir. Her iki araç da sabit hızla kavşağa geçerek kendi e, istikametinde yoluna devam etmektedir. Araba içinde bulunan şoförler için hangileri doğrudur? Arkadaşlar bağıl hızla alakalı ne biliyorduk? V bağıl, V cisim eksi ve gözlemciydi arkadaşlar. Bunların vektör olarak toplanıp çıkarıldığına dikkat edecektik arkadaşlar. Şimdi şoförler için siyah araçtaki kavşağa gelene kadar, siyah araçtaki kavşağa gelene kadar, yani siyah araçtaki şoför kavşağa gelene kadar beyaz aracı yüz kilometre bölü saat hızla yaklaşıyormuş gibi algılar. Şimdi gözlemci kim arkadaşlar burada? Beyaz aracı gözleyen siyah araç. Gözlemci siyah. O zaman yazalım. V bağıl, V cisim, beyaz araç, beyaz eksi V gözlemci. Gözlemci kim? V siyah. Arkadaşlar burada yön kavramı çok önemli vektörlerde, değil mi? Israrla söylüyorduk. Mesela biz bu tarafı artı, bu tarafı eksi alalım. Şimdi söyleyin arkadaşlar. Beyazdaki arkadaşlar sola doğru, yani şöyle isterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle elli veya matematiksel olarak yaparsanız eksi elli. Ben vektör olarak da göstermek istiyorum. Eksi ve siyah arkadaşlar. Siyah sağ tarafa doğru elli. Eksi sağ tarafa artı elli. Dolayısıyla arkadaşlar hem şuradan hem şuradan sonuca bir bakalım. Matematiksel olarak eksi elli, eksi elli, eksi yüz kilometre bölü saat buluruz. Buradan da arkadaşlar sola doğru ok, sağa doğru ok, öndeki eksi vektörlerde yönü ifade eder. Ters toplayacağız. O zaman sola doğru yüz kilometre bölü saat bulabiliriz. İkisi de aynı mantık arkadaşlar. Çünkü sol tarafı zaten eksi aldığım için buluyoruz. Bu da vektör olarak göstermiş olduk. Şimdi siyah araçtaki e, beyaz aracı yaklaşıyormuş gibi algılar yüz kilometre hızla. Arkadaşlar evet, yüz kilometre bölü saat hızla kendisine yaklaşıyormuş. Aslında burada bir eksiklik var. Hız büyüklüğüyle büyüklüğü ile demesi lazım. Normalde Milli Eğitim bunu aslında çok yapmıyordu. Genellikle bunu ifade ediyordu. Bu arada sınavda çıktığı zaman kesinlikle arkadaşlar eğer bize hız diyorsa, yani vektörel büyüklük, hız, momentum, yer değiştirme fark etmez. Bunları söylüyorsa bunlar vektörel olarak, yani yönünü de düşünmemiz lazım. Artı mı eksi mi diye. Demiyorsa, yani bu şekilde diyorsa aslında vektör olarak bakmak lazım. Tamam.
Evet. E, hızla yaklaşıyormuş gibi algılar. Yani hız büyüklüğüyle yaklaşıyormuş gibi algılar demek istemiş herhalde. Birinci seçeneğimi bu yüzden birazcık eksik de olsa doğru olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Cevap şıkkına göre de yorumladım tabii ki. İkincisi arkadaşlar, yani yorumladım derken şu büyüklük meselesinin aslında konulması lazım. Onu demeye çalıştım. İkincisi beyaz araçtaki siyah aracı yüz kilometre bölü hızla yaklaşıyormuş gibi algılar. E, bunu arkadaşlar normalde de şöyle beyaz aracı yazsaydık beyaz araç için V bağıl V cisim eksi V gözlemci. Burada da gözlemci kim? Beyaz arkadaşlar. O zaman V siyah eksi V beyaz vektörel. Siyah arkadaşlar sağa doğru elli eksi beyaz arkadaşlar sola doğru elli. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Sağ elli, sola elli, sol elli eksiyle toplayacağız değil mi? Şöyle yönü olacağı için ne olacak? Sağa doğru yüz olmuş olacak. Bunu arkadaşlar e, sayısal olarak da yapsak ne olacaktı? V siyahı artı elli eksi beyazı da eksi elli alırsak artı elli eksi eksi elli artı elli ediyor. Bu da artı yüz. Yani artı yönde sağ tarafa yüz olduğunu yine bu şekilde de bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar bu bulduk ama bu ne zamana kadar? Bu karşılaşıncaya kadar. Karşılaştıktan sonra arkadaşlar siyah sağa beyaz sola gideceği için aralarındaki mesafe artacak, uzaklaşıyormuş gibi olacak. Yani devamlı yaklaşıyormuş gibi algılaması çok zor, imkansız. İlk başta yaklaşıyor algılayacak evet ama daha sonra uzaklaşıyor olacaktı. İkinci seçeneğim o yüzden arkadaşlar bir kere yanlış. Her iki araçtaki kavşağa göre hızları aynıdır. Arkadaşlar kavşak şurası sabit bir nokta. Kavşağa göre beyaz arkadaşlar sola doğru yani eksiye doğru elli, siyah da sağa doğru elli gidiyor. Ne dedik arkadaşlar? Hız da vektörel bir büyüklüktür. Vektörel bir büyüklük olduğundan dolayı arkadaşlar e, yön önemlidir. Dolayısıyla hızları aynıdır dediği zaman hayır, hız büyüklükleri aynıdır. Evet. Büyüklükleri aynıdır. Bize cevap şıkkını D vermiş ama dediğim gibi bunları soru yazan arkadaş bunları hani büyüklük olarak büyük bir ihtimal düşünerek yazdığı için cevaba D demiş. Ama bu durumda olsa e, şık aslında yokmuş gibi duruyor. Dediğim gibi eğer ikisine de büyüklük diyeceksek cevap D. Eğer e, bir tanesini kurtarabilirsek, eğer şunu kurtarabilirsek cevap A diyebiliriz. <laughs> Yani cevabı yok ama e, dediğimiz şeylerin herhalde daha iyi anlaşıldığını düşünüyorum. Buna göre e, sorumuzun cevabını e, vermiş olacağız arkadaşlar. Evet, yedinci soru. Sefere çıkan bir tırın kapalı kasasında dengede duran bir koli bulunuyor. Buna göre tır ve kolinin hareketi için verilen önermelerden hangisi yanlıştır? Eksi x ve artı x tıra göre belirtilen yönler arkadaşlar. Dikkat edin, artı x sağa, eksi x sola şeklinde gösterilmiş. Arkadaşlar eylemsizlik kuvveti ile alakalı bir soru. Hatırlarsanız biz otobüste de anlatmıştık. Şöyle Cismimiz vardı. Asansör örneğinde de vermiştik. Şöyle kapalı kutudaki şöyle sarkıt duran bir kütlede de vermiştik. Şöyle hatta şöyle yapalım isterseniz. Bu bir araç olsun. Vagonun içerisinde aynı bunun gibi. Şöyle arkadaşlar anlatmıştık. Her iki kısımda da anlatacağım. Eğer cismimi arkadaşlar sağa doğru bir F kuvvetiyle çektiğimde yukarıdaki cismi arkadaşlar sağa doğru F kuvveti varsa F eşittir M çarpı A'dan değil mi? Kuvvet varsa net bir kuvvet bir ivmelenme olacaktır. Evet, dolayısıyla bu cismin sağa doğru ivmelenmesiyle yukarıdaki cisim arkadaşlar sanki bir kuvvet, biz buna eylemsizlik kuvveti diyorduk. Kendi kütlesi M diyelim, M çarpı A kadar bir eylemsizlik kuvveti etki ederdi. Peki bunu vagonda ve asansörde nasıl örneklendirmiştik? Eğer sağa doğru A ivmesiyle hızlanıyorsa cisim arkaya doğru arkadaşlar gidiyordu. Eğer sağa doğru A ivmesiyle yavaşlıyorsa, onu da farklı bir renkle gösterelim. A ivmesiyle yavaşlıyorsa cisim arkadaşlar öne doğru geliyordu. Asansörde bu nasıldı hatırlayalım. Şöyle asansörümüz vardı değil mi? Asansördeyken biz yukarı doğru A ivmesiyle hızlandığımız zaman aşağı doğru bir kendi kütlemiz çarpı A kadar bir artış, yukarı doğru yavaşlıyorsa yavaşlıyorsa bu sefer yukarı doğru M çarpı A şeklinde bir hafifleme meydana getiriyorduk. Aşağı doğru arkadaşlar hızlanırsak yukarı doğru bir M çarpı A, aşağı doğru arkadaşlar yavaşlarsak şey hızlı yavaşlarsak aşağı doğru M çarpı A oluşuyordu. Yani hızlanma ivmesiyle ters yönde bir eylemsizlik kuvveti, yavaşlama ivmesiyle aynı yönde bir eylemsizlik kuvveti oluşuyordu. Dolayısıyla arkadaşlar kolinin hareketiyle alakalı dikkat edin, bir hızlanma veya yavaşlamadan bahsettik. Yani bir hız değişiminin olması lazım. E mantıklı. İvme çünkü birim zamandaki hız değişimi değil mi arkadaşlar? Hız değişimi var mı, varsa bir ivmelenme var. Dolayısıyla ivmenin olduğu yerde de eylemsizlik kuvveti var deriz biz. Bakın arkadaşlar ne diyor? C seçeneğinde düz yolda sabit hızla giderken koli artı x yönde kayar. Arkadaşlar sabit hızla giderken hız değişimi var mıdır? Hayır, çünkü son hız eksi ilk hız sıfır olacaktır. E hız değişimi sıfırsa ivme sıfırdır. İvme sıfırsa buna bir eylemsizlik kuvveti etki etmez arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım C seçeneği olacak. Peki diğer seçeneklerimize bakalım. Yorumlayalım. Koli eksi x yönde kayıyorsa tır artı x yönde düzgün yolda hızlanıyordur. Artı yönde düzgün hızlanırsa ters yönde bir eylemsizlik kuvveti uygulanacak ve eksiye doğru kayabilir. Olabilir arkadaşlar. Zaten olabilir diyor, dikkat edin.
Tır artı x yönünde rampa çıkarken koli x eksi x yönünde kayar. Koli, tır arkadaşlar artı x yönünde rampa, yani yukarı doğru çıkarken aşağı doğru kolinin ağırlığından dolayı M G sin alfa değil mi? Aşağı doğru kayma olacaktır. Evet. Tır eksi x yönünde rampa inerken eksi de rampa iniyor. Dikkat edin, rampa aşağı doğru iniyorsa koli de aşağı doğru, yani eksi x yönünde kayacaktır. Koli artı x yönünde kayıyorsa, yani koli sağa doğru kayıyorsa artı x yönünde yavaşlıyor olabilir. Şurada anlatmıştık değil mi? Yavaşlıyorsa aynı yönde arkadaşlar olacaktı. Dolayısıyla E seçeneğinde doğru olabilir. Dolayısıyla sonuç C seçeneğim arkadaşlar yanlış olmuş oluyor. Evet, sekizinci soru bir bilgi. Kayak merkezinde kayak öğrenmeye çalışan bir genç başlangıç olarak iki temel hareketi öğreniyormuş. Şöyle rengini değiştirelim kalemimizin. Bu hareketler düz kayma ve kar sapanıdır. Bunlardan biri ilerleme, diğeri ise yavaşlayıp durma amaçlıdır. Her ikisi de hafif eğimli pist için uygun kayak teknikleridir. Düz kaymaya bakıyoruz. Kayaklar kalça genişliğinde açık ve paraleldir. Tabanlar topuk ve parmak uçları tamamen yere basacak durumdadır. Dizler yumuşakça kırılır, kırıktır. Kollar yanda serbesttir. Sopalar arka tarafa paralel pozisyonda. Bu teknikte sabit hızla uzun mesafeler gidilebilir. Kar sapanı ise topuklar yerden kalkmıyor. Dizler biraz daha önce baskı yapar. Ee, öne aslında önce değil, özür dilerim. Dizler biraz daha öne baskı yapıyor. Bileklerden topuklara verilen bir kuvvetle her iki kayağında arkalarını yerden kaldırmadan sürterek dışarı doğru itilir. Bu teknikle hız azaltılır. Peki arkadaşlar, e, bunu eğer kayak yapan arkadaşlar varsa bilir zaten. Düz kayma ve kar sapanını, özellikle kar sapanını durmak için kullandığımız zaten bilir. Önemli olan sürtünmeyi burada arkadaşlar. Kar sapanında normal şöyle giderken biz burada ön tarafa doğru hafif şöyle şu şekilde e, getirerek arkadaşlar ne yapıyoruz? Kar sapanında yavaşlamaya çalışıyoruz. Kar sapanı bir durma tekniği olarak kullanılabilir. E, teknik hızı azalttığına göre belli bir süre sonra durabilirdi arkadaşlar. Durma tekniği olarak kullanılabilir. Kar sapanın mantığı sürtünmeyi artırmaktır. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz siz? Ön tarafta e, kar şeylerini ön tarafa doğru getirerek arkadaşlar hızımızı azaltmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla buradaki en büyük mantık başka bir şey olmadığı için ağırlığımız zaten sadece var. Dolayısıyla sürtünmeyi artırmaktır aynı yüzeyde. Düz kaymada hareket boyunca sürtünme kuvveti sabittir. Sürtünme kuvvetini arkadaşlar hatırla, hatırlarsanız şu şekilde bir kavramımız vardı. Hatırla, hatırladınız herhalde. Şurada uyguladığım kuvvet burası hep sürtünme. Cisim hareket edene kadar arkadaşlar uyguladığım kuvvet sürtünme kuvvetini artırıyor değil mi? Yani bir, iki, üç, beş geçerken sürtünme kuvvetim de artıyor. Ama cisim hareket halinde, buraya statik sürtünme diyorduk. Cisim hareket ettikten sonra arkadaşlar artık uygulanan sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvveti diyorduk. Ve arkadaşlar bu sabit bir değerdi. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Düz kaymada sürtünme kuvveti ağırlığından küçüktür. Sürtünme kuvveti neydi arkadaşlar? Bildiğimiz K çarpı neydi? Sürtünme kuvveti K çarpı bu cismin Kişinin yani ağırlığı tepki kuvveti ne? Yani K çarpı G'ydi. Burada aslında bilinmesi gereken K'nın değeri arkadaşlar sıfır ile bir arasındaki değeri alır. Dolayısıyla sürtünme kuvveti sıfır ile bir arasındaki değer aldığı için ağırlığından nedir arkadaşlar? Yine küçük olacaktır. Sonuçta cevabın hepsi doğru. E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Dokuzuncu soru. Kerem, Zeynep ve Seda üç yakın arkadaştır. Zeynep ve Seda aynı trende giderken yan rayda hareket eden trenin içinde Kerem'i fark ediyorlar. Pencerelerden birbirine el sallayan arkadaşlar anı ölümsüzleştirmek için fotoğraf çekmeye karar veriyor. Kendisiyle aynı trendeki Seda'nın ve karşı trendeki Kerem'in fotoğraflarını çeken Zeynep fotoğrafları inceliyor. Seda'nın olduğu karenin çok net çıktığını, Kerem'in olduğu karede ise arka taraftaki ağaçların şekillerinin bozulduğunu ama Kerem'in net çıktığını, dikkat, Kerem de net çıkıyormuş, fark ediyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Mesela arkadaşlar şöyle diyelim. İki tane trenimiz burada var. Ee, Zeynep ve Seda. Zeynep ve Seda. Şurada olsun. Kerem de arkadaşlar bu trende olsun. Ya da pardon şöyle yapalım. Tam ters olsun bu. Çünkü arkada ağaçlar var ya. O yüzden tam ters yapalım. Şöyle yapalım. Zeynep ve Seda burada. Kerem de burada olsun arkadaşlar. Ee, Zeynep arkadaşlar Seda ile aynı trende olduğu için bağıl hız oluşmayacak. Yani aynı arabada yolcu ettiğimiz zaman araba hareket etse biz önümüzdeki yolcunun hareketini gözlemliyor muyuz? O da aynı, aynı yerde olduğu için hızı, bağıl hızımız sıfır oluyordu arkadaşlar. Dolayısıyla Zeynep ve Seda aynı hareket sistem içinde oldukları için birbirine göre hızları sıfırdır. Bu doğru seçenek. Peki dikkat edin, Zeynep Kerem'i arkadaşlar çektiğinde Kerem'i de net çıktığını fark ediyor mu? Ha, demek ki arkadaşlar Zeynep ve Seda'nın olduğu tren atıyorum sola doğru V hızıyla gidiyorsa Kerem de yine sola doğru V hızıyla gidiyor olması lazım. Çünkü bağıl hızları sıfır olacak ki net çıksın arkadaşlar. Kerem'in bindiği trenin hızı Zeynep ve Seda'nın bindiği treninkine aynıdır. Evet arkadaşlar, dikkat edin, hızı aynıdır. Çünkü hem de aynı yönlüdür. Hız büyüklüğü de aynıdır. Ters olsaydı mesela Kerem terse doğru gitseydi hız büyüklükleri aynı, hızı aynı değil diyecektik. Buna lütfen dikkat edelim. Kerem'in Seda'ya göre hızı sıfırdır. Kerem'le Seda yine hızı nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Niye? Bağıl hızları aynı yönde oldukları için sıfır arkadaşlar. Çünkü V bağıl, V cisim eksi V gözlemciden fark etmez. Hangisini alırsanız alın. İkisi de mesela sağa doğru sola doğru aynı yöne doğru V olduğu için arkadaşlar ne olacaktır? Sıfır çıkacaktır. Veya sola doğru V eksi sola doğru V yine sıfır çıkacaktır. Ağaçların Kerem'e göre hızı sıfırdır. Şimdi arkadaşlar burada dikkat. Burada Kerem trenin içinde olduğu için tren hareket ediyor ama ağaçlar duruyor. Zaten Zeynep'in çektiği fotoğrafta ağaçların farklı çıkmasını, yani şekillerinin bozuk çıkmasının sebebi Sağa doğru giderken ağaçların hızının sıfır olması. Tabii ki e, fotoğraf makineleri çok gelişti. Anlık şeyleri de çok net çekebilir arka tarafı ama burada onu zaten e, söylemiyor değil mi? Yani fotoğraf makinesi çok kaliteli falan değil. Buradaki basit mantıkla Kerem aynı hıza sahip olduğu için trenleri net çıkıyor. Arka taraftaki ağaç arkadaşlar e, hareket etmediği için e, anlık bir fotoğrafta arka tarafa doğru kayıyor görecek zaten. Dolayısıyla ağaçların Kerem'e göre hızı sıfır değil. Kim? Kerem bağlı, burada V bağlı yazalım arkadaşlar. V cisim eksi V gözlemci. Gözlemcimiz kim? Kerem'e göre. Kerem gözlemci. Cisim ağaç. Ağacın hızı sıfır eksi V arkadaşlar diyelim. Dolayısıyla eksi V. Eğer Kerem sola doğru gidiyorsa burada benim gösterdiğim şu tarafa doğru V ile gidiyorsa ağaçları ters tarafa doğru V ile gidiyor görecekti. O zaman dördüncü önerme yanlış. Cevabım arkadaşlar bir, iki, üç Edirne seçeneği olacaktır. Evet, onuncu soru doğrusal bir hat üzerinde ayrı üç ray üzerinde ilerleyen X, Y, Z trenlerinden X tren doğu yönünde ilerliyor. X'ten bakan gözlemci Y treni doğu yönünde, Z treni ise batı yönde ilerliyor görmektedir. Verilen bilgilere göre hangisi kesinlikle, yargılardan hangisi kesinlikle yanlıştır? Arkadaşlar bu sorularda ben size bir şey e, göstermek istiyorum. Şimdi e, V bağlı V cisim eksi V gözlemci şeklinde yazıyordunuz. Sonra şu şekilde yazıyordunuz arkadaşlar, hatırlayın. Mesela iki boyutlu olduğu zaman şu x olsun, bu da y'nin hızı olsun. Mesela gözlemci x'e ne diyorduk? X'ten y'ye bir bakış atıyorduk. Özür dilerim, biraz kötü çizdim. X'ten y'ye bir bakış atıyorduk. Gözlemci kim? X olduğu zaman. Eğer y olduğu zaman y'den x'e bir bakış atıyorduk. Bizim bu bağıl hızımız oluyordu. Yani bir bakış atmayla yapıyorduk bu soruları. Şimdi niye dediğimi çok iyi anlayacaksınız. X treni arkadaşlar sağa doğru, yani burası doğu, şu tarafı batı olsun arkadaşlar. Doğu batı. Sağa doğru gidiyor. Şimdi Y trenini doğu yönünde görecek. Demek ki X'ten baktığım zaman arkadaşlar Y trenini ne yapmam lazım? Doğu yönünde görüyor olmam lazım. O zaman arkadaşlar kesinlikle benim Y trenim sağa doğru şöyle bir şey olması lazım. Doğru değil mi? Çünkü X'in Y'ye bakış atacağım. Paralel olduğu için sağa doğru çizdim arkadaşlar. Gördünüz mü mavi? Burayı anladınız değil mi? Burası çok önemliydi. X'ten Y'ye bir bakış attım. Peki doğu yönde. Z treni batıya gidiyor görecek. Arkadaşlar Z treni, onu da sarıyla göstereyim. Bakın Z treni şöyle de olabilir. Doğru değil mi? Şöyle de olabilir. Niye hocam? Şundan dolayı. X'ten baktığında sen şu X'in X'ten baktığında bakın böyle de olsa batıya doğru görüyorsunuz. Böyle de olsa batıya doğru görüyorsunuz. O zaman bakın soruların hepsini bulmuş oldum. Y treni doğu yönde ilerlemektedir. Kesinlikle doğu yönde ilerleyecek. Çünkü X'ten bakan gözlemci onu doğuya görüyor. Z treni doğu yönde ilerlemektedir. Z treni eğer X'in hızından küçük olursa doğu yönde ilerleyebilir. Doğru. Z'nin sürati X süratinden fazladır. Evet. Ters yönde gidiyorsa X'in süratinden fazla olabilir.
Z'nin sürati X'in süratinden azdır. Eğer aynı yönde gidiyorsa veya ters yönde de gidebilir, fark etmez. Az da olabilir. Y'nin sürati X'in süratinden azdır. Arkadaşlar Y'nin sürati kesinlikle X'in süratinden daha fazla olacaktır. Çünkü X'in Y'nin özür dilerim yönü doğu yönünde olmak zorunda. Çünkü X'ten bakan gözlemci Y'yi doğu yönünde görüyorsa cevabım rahatlıkla E seçeneği olur. Eğer şunu arkadaşlar çizmeyi, e, yani algılamayı, şuradaki bakış atmayı eğer öğrenebilirseniz bu tip soruları çok rahat ve mükemmel şekilde çözebilirsiniz.